Been awake for days,
so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life.
Cold-hearted, but I'm just getting started. My eyes on the target. No, no. You're the better ones, you get no down.
Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çok mutluyum çünkü 5 videoda 200 abone olduk. Sizlere buradan çok ama çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. ZarcHiver ailesini buradan öpüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda sizlere 200 abone özel efsane bir config paylaşıyorum. Bu efsane config'i indirmek için açıklama kısmında hem ZarcHiver hem de config indirme linki vardır arkadaşlar. Onların ikisini indiriyorsunuz. İndirdikten sonra ZarcHiver uygulamanızı açıp giriş yapıyoruz. Buradan Download sekmesine tıklıyoruz. Download klasörüne giriyoruz. Buradan arkadaşlar ZarcHiver 200 abone özel config üzerine bir kere tıklıyoruz. Buraya arkadaşlar şifre gerekli diyor. Şifremiz arkadaşlar ZarcHiver 200, doğru mu yazdım? 200 abone. Şifremiz budur arkadaşlar. Yazdıktan sonra hemen tüm dosyaları değiştir yapıyorum. Arkadaşlar burada biraz çıkmasını bekliyorsunuz config'imizin. Biraz uzun sürecektir tabii ki de. Hemen çıkmasını bekleyelim arkadaşlar sizinle birlikte. Şu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Görmüşsünüz arkadaşlar, arşivimiz başarıyla çıkartılmıştır. Burada arkadaşlar ZarcHiver 200 abone özel ötesi config, efsane ötesi config üzerine tıklıyoruz. Bir kere burada arkadaşlar RAM seçeneğine göre, yani RAM'inize göre çözünürlük seçimi vermişimdir. Verdim arkadaşlar. Mesela benim RAM'im 4 GB RAM. O yüzden ben 720p kullanacağım. Ama normalde ben 720p kullanmıyorum arkadaşlar. 140p, 144p kullanıyorum. Çünkü 144p yapınca piksel olmuyor arkadaşlar ekran. Tam netleşiyor ama arkadaşlar oyun içi kasmanızı tam tamına gideriyor yani. Bayağı gideriyor arkadaşlar. O yüzden size de 144p'yi öneririm. Cihazınız isterse 6 GB RAM olsun, yine de 144p yapın arkadaşlar. Çünkü oyun ekranınızı tabii ki de pikselleştirmiyor. Ama FPS'inizi bayağı yükseltiyor. Ve HD görünüm, yani hiçbir şekilde piksel olmuyor, onu söyleyeyim.
144p'nin üzerine tıklıyoruz. Buradan arkadaşlar Files dosyasının üzerine bir kere basılı tutuyoruz. Kopyala tıklıyoruz. Buradan en yukarıya tıklıyoruz 144p'yi. Şurada cihaz hafızası Android Data. Buradan Comtelsat IG'yi buluyoruz. Bulduktan sonra Comtelsat IG'nin üzerine tıklıyoruz. Buraya geldiğimiz zaman Files dosyasını gördükten sonra sağ taraftaki butona tıklıyoruz, yeşil butona. Tıkladıktan sonra görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar config'imiz başarılı bir şekilde çıkıyor arkadaşlar. Burası da biraz, biraz uzun sürecek arkadaşlar. Bu çıkana kadar bekleyelim mi? Bekliyoruz arkadaşlar. Config'imizin çıkması biraz uzun sürüyor. Evet arkadaşlar, bu videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Video kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Sizleri çok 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 seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay arkadaşlar.